Arkadaşlar merhaba. Ben daha yeni yeni YouTuber olduğum için size kendimden biraz bahsedeceğim bir de ailemden. Benim öncelikle bir tane kardeşim var. Ve 7 yaşındayım. İkinci sınıfa gidiyorum. Annemin adı Funda, benim adım Beyza, kardeşimin adı Tuana, babamın adı ise Fatih. Biz çok güzel bir aileyiz, çok iyi bir aileyiz. Ve iyi, ne diyebilirim işte. Kendimden bahsedeceğim. De mesela yani oyun oynamayı severim. Ondan sonra okulumu severim mesela. Arkadaşlarımı severim. Arkadaşlarımla eğleniyorum. Çok güzeldi. Çok yani eğlenemiyorum. Yani arkadaşlarımdan bazıları küs mü değil mi bilemiyorum da anlayamıyorum. Bir de öğretmenim de çok iyi, adı Fazlı. Arkadaşlarım var. Yanımda oturan Metin Buğra arkadaşım var. İnşallah siz de güzel okuyun. İyi bir meslek sahibi olursunuz. Annemden öğreniyorum böyle şeyleri arkadaşlar. Yani sizden bahsedeceğim. Daha yeni yeni YouTuber oluyorum. Lütfen kanalıma abone olun, like atın. Lütfen hatta görüntüleyin, yani izleyin. Gerçekten ya 1 milyona ulaşmamıza az mı kaldı? Daha yeni yeni YouTuber olalım. 1 milyon olalım lütfen arkadaşlar. Bakın. Kanalımıza abone olun. Gerçekten abone olmayı unutmayın. Anne ne diyebilirim artık? Bilmiyorum. Çok YouTube'la ilgili şeyler bilmiyorum. Yani annemden hiç daha 7 yaşındayım. Küçüğüm yani. Kardeşim 3 yaşında. Annem ve babam 36 yaşında. Teyzem var Fatoş. Bir tane daha teyzem var. Onun adı Zuhal. Böyle. Bir tane dayım var. Gazi evlendi. Cansu diye bir şeyle. Çok güzel, narin narin. Yani böyle şöyle odamı göstersem mi ayıp olur ama. Şimdi toplayamam şimdi de. Arkam güzel olduğu için bu pozisyonu seçtim. Şöyle çok güzel. Hem de ışıklı görünüyor ve çok iyi. Arkadaşlar 7 yaşındayım. Lütfen kanalıma abone olun. Söyleyin de. Abone olmayı unutmayın de. Çünkü abone olursanız daha çok büyüyoruz ve iyi iyi videolar çekeriz sizinle. Mesela az önce bir tane video çektim. Bu şarkıyı biliyorsan bir parmağını indir çektim. Onu da izleyin, like atın, abone olun lütfen arkadaşlar. Yorumlarım kapalı, yorumlara nasıl açacağımı bulamadım. Ben de bilmiyorum. Lütfen bana destek verin. Büyük büyük aile olalım sizinle. Para kazanamıyorum. Tamam. Bir şey olmuyor. Daha küçük yaşta para kazanamam. Okula gidiyorum. Yani böyle yapanlar da var ama sizin sağlığınız önemli yani.
Kanalıma abone olun arkadaşlar. Birazcık bahsettim kendimden. Ailemden de bahsettim. Yani kardeşim 4 yaşında, 3 yaşında mı dedim az önce bilmiyorum.
İster misin? İster misiniz?
Yok ablacığım, istemiyorum. Bakın kardeşim geldi. Gel seni göstereyim bakalım prenses. Arkadaşlar şimdi kardeşimi göstereceğim. Prenses gibi oldu kız. Bakın. Elmalı fıstık. Oo, şuna bak. Çok tatlı arkadaşlar ya. 4 mü 4,5 mu yaşında şu an, arasında falan bilmiyorum. Ve bye bye. Ne?